Ha?
Arkadaşlar hepinize selam. Ee, ben Poyraz, bu benim üçüncü görüşünüz. Bugün bir tane yavru muhabbet kuşu, bir tane yavru sultan papağanı aldım erkek. Tasma aldım böyle arkadaşlar. Bunlar bak kaçtı, kaçtı. Mineral bloğu aldım. Mineral bloğu ağız yapısı açısından, sindirme açısından çok değerli bir şey. Ee, kalamar kemiği de aynı. Neredeyse hemen hemen aynılar neredeyse. Papağan mamalığı aldım. Onlara göre oluyor. Böyle muhabbet kuşu aldım. Kırma.
Jumbo kırması.
Jumbo kırması. Çekirdek aldım. Bunlar da yemeleri için genellikle seviyorlar. Bunlar sağlıklı, mineralle her şey oluyor içinde. Nerede, neredeyse.
Da
Tahta tünek kullanmanızı tercih ederim. Çünkü plastik tünekler bir saatten sonra kuşun mantar olmasını e, başlatıyor. Hem zaten ayak yapısı daha alışık oluyor bunlara. E, bir de gagalarını da taşı, ka- kaşıyabiliyorlar bunda. Daha rahat oluyor. İşte bu da arkadaşlar Sultan Papağan Çiko. Kendisi böyle.
Bir tane de sultan papağanı aldı.
Böyle. Muhabbet.
Kuş tasması hakkında yorumların nedir?
Ya kuş tasmasını hiç önermiyorum.
Değil mi? Biz şu an arkadaşlara göstermek için taktık.
Kanat yapısına çok zarar veriyor.
Bizleri tavsiye eder misin peki?
Her türlü.
Değil mi? Teşekkür ederiz sana o zaman.
Bir şey değil.
ne zamandan beri takip ediyormuş Poyraz? Poyraz herkes çok seviyor, çok merak ediyor.
1 2 3 sene.
İyi oldu böyle. Oldu.
Evet.
200, 200 senedir bizi takip ediyormuş Poyraz.
2-3 sene var değil mi?
Var.
Ben bir sene falan sanıyorum.
Kanarya vermiştik Poyraz'a. Öyle videomuz vardı.
Kanarya verdim.
Geçen gün sonra bir daha video çekti attı. Poyraz bizleri çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Bugün de böyle bizi ziyarete gelmiş. Hem alışveriş yapmak için hem böyle Sultan papağanı almak için.
Hem de Sultan Papağanı almak için.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Bir kapanış yap bakalım.
Kapanış.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.